Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız, saygıdeğer konuklar, konuşmalarını yapmak üzere yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, Antalya Milletvekilimiz Sayın Menderes Türel'i kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız, kıymetli Genel Başkan Yardımcılarımız, Sayın Bakanlarımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, öncelikle bugün bu toplantıyı sizlerle birlikte güzel bir beraberlikle hem değerli belediye başkanlarımıza teşekkür etmek hem de bundan sonraki süreci konuşmak için düzenledik. Elbette ki konuşmamın başında Sayın Başbakanımıza, Genel Başkanımıza yoğun programı içerisinde belde belediye başkanlarımızla yapmış olduğu, yapmış olduğumuz bu buluşmada bizleri teşrif ettiği için kendilerine teşekkürlerimi arz ediyorum. Değerli arkadaşlar, hepiniz milletimize, partimize bugüne kadar fedakarca hizmet ettiniz. Partimizin başarılı hizmetlerinde hepinizin önemli başarılarında payı var. Belde belediye başkanlıklarımızın sona erecek olması aslında bir son değildir. Tam tersine yeni bir başlangıçtır. Beraberce çalışmaya bundan sonra da devam edeceğiz. Bu nedenle bugün daha çok bundan sonrasını konuşacağız. Değerli başkanlarım, Sayın Başbakanım, Türkiye'de bugünlerde içerisinde bulunduğumuz süreçte önemli bir imtihandan geçtiğimizin farkındayız. Ve bunun dışarıdan planlanmış bir süreç olduğunu artık taraflı tarafsız herkes fark etmiş durumda. Birkaç ağaç görüntüsü, protestosu görüntüsünün ardında masum bir sivil protesto görüntüsü altında aslında sinsi bir plan yatmaktadır. O kadar sinsi bir plan ki arka yüzünü bilmeyenler anlayamaz. Saf, masumane vatandaşların bir kısmı, gençler maalesef buna ustaca alet edilmektedir. Bu oyun aslında eski bir oyundur. Ama artık oyunun şekli değişmiştir. Oyunun aktörleri, araçları değişmiştir. Bu oyun geçmişteki oyunlardan çok daha ustacadır. O kadar ustacadır ki New York Times'ta bile bir ilan verilebiliyor. Yabancı basında sipariş yazılar yazdırılabiliyor. Ama içeride kimse bunun anlamını, nedenini ve nasılını maalesef sormuyor. Geçmişte bu işler farklı güçlerle yapılırdı. Ama bu çağda artık sivil itaatsizlik eylemleriyle yapılıyor. Artık bu işlerde saf ve temiz öğrencileri taraftar kulüplerini kullanıyorlar. Bu işin arkasını bilmeyenler anlayamaz. Sanki halk hareketi gibi algılanır. Muhalefet partisi yandaşları da Doğal olarak bunun arkasına takılır. Sivil bir hareket gibi görünür bugünkü geçtiğimiz süreç ama gerçekte bu da yeni bir darbe şeklidir. Türkiye'ye bir tuzak kurulmuştur. Asıl hedef demokrasidir. Asıl hedef Büyük Türkiye'dir. Bugün Büyük Türkiye ve demokrasinin mimarı Genel, Başba- Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olduğu için ilk hedef kendileridir. Türkiye'nin güçlenmesi, bağımsızlaşması, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bağımsız ve güçlü bir lider olmasını istemeyenler bugün bellidir. Hep bir fırsat beklediler. İşte Reyhanlı'daki saldırıyla bir mezhep çatışması doğurmaya kalktılar. Ekonomik kriz olsun diye beklediler ama tabii ki mümkün olmadı. Bırakın ekonomik krizi, iki bin on üç yılında Türkiye ekonomisinde hızlı bir çıkış ortaya çıkınca paniğe kapıldılar ve oyuna başladılar. Çok kıymetli belediye başkanlarımız, Mayıs ayında olanlara şöyle bir göz atacak olursak bugün başımıza gelenlerin neden olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Mayıs ayında Türkiye'nin kredi notu arttı. Enflasyon yüzde altı nokta bire indi, hazine faizi dört buçuklara geriledi. Yani Türkiye negatif bir faizle borçlanma imkanına kavuştu. Kredi faizleri düşerken hükümetimiz aynı zamanda tarım ve esnaf kredi faizlerini de düşürdü. Bankaların kart faizlerine sınır geldi. Kredi faizleri yüzde altılara doğru gerilemeye başladı. Mayıs ayında otomobil satışları Türkiye'de rekor kırdı. Yüzde yirmi üç nokta altı arttı. Bir ayda ilk kez seksen binden fazla araç satıldı. Konut satışlarında da benzeri bir grafiği görebiliyoruz. İstanbul'a gelen turist sayısı yüzde yirmi bir arttı. Benzeri artışları diğer turizm destinasyonlarında da görebiliyoruz. Dahası var. Mayıs ayında üçüncü havalimanı ihalesi yapıldı. K D V dahil otuz altı milyar euroluk bir yatırım, yani neredeyse doksan milyar lira devletin kasasına girdi, girecek. Nükleer santral ve üçüncü köprü temeli atıldı. Türkiye I M F'e olan borcunu bitirdi. Bu hükümet devletin borcunu milli gelirin yüzde otuz altısına indirdi. Daha önce yüzde doksana yakın borç yüzde otuz altıya indi. Değerli arkadaşlar, bu oran Avrupa Birliği'nde dahi yüzde seksen beş civarındadır. Bunların yanında çözüm süreci ile akan kan da durdu. Aylardır çok şükür terör nedeni ile şehit cenazesi kaldırmıyoruz. Bütün bunlar birilerini rahatsız etti. Bugüne kadar bin türlü tuzakla bu milletin gönlünden başbakanımızı çıkaramadılar. Bu nedenle çok daha ustaca bir oyun ortaya koymaya çalıştılar.
Bu masum görüntülerin arkasında aslında sinsi, şeytanca bir plan vardı. Reyhanlı saldırısı, alkol düzenlemesinin yasak olarak lanse edilmesi, ana muhalefet başkanının katil diyerek hakaret edip tansiyonu yükseltmesi, yurt dışındaki açıklamalar ve ilanlar işte bu oyunun bir parçasıdır. Ama Allah'ın izniyle bu millet bu planı da boşa çıkaracaktır. Artık karşılarında yirmi yedi Mayıs'taki gibi kolay kandırılan bir millet yok. Artık bin dokuz yüz yetmişlerdeki terör ortamı yok. Artık yirmi sekiz Şubat şartları da yok. Sokaklardaki, medyadaki kalabalığa kimse kanmasın. Bu büyük milletin büyük çoğunluğu bu oyunu sezecek ve sandıkta inşallah önümüzdeki yerel seçimlerde gereken cevabı verecektir. Sayın Başbakanım, kıymetli belediye başkanlarımız, herkes şunu görmelidir. Bugün böyle gösteriler yapılıyorsa bu ülkenin geldiği demokratikleşmenin bir aynasıdır. on yıl önce Taksim'de toplanmaya dahi cesaret edilemezdi. on yıl önce gözaltına alınma ve tutma çok daha farklı yöntemlerle yapılıyordu. on yıl önce terör faili meçhuller olurdu. İşkence vardı. on yıl önce millet ekmek ve iş derdindeydi. on yıl sonra halkımızın bir kısmında ekmek ve iş dışında talepler olabildiyse bu partimizin başarısıdır, bunun kanıtıdır. Ve bugün derdi ağaç olan, demokrasi olan, özgürlük olanları kucaklayacak tek parti AK Parti'dir. Bugün bu kadar bahane yaratan, istismar edilen Topçu Kışlası meselesi aslında hepimizin huzurlu şehirler kurma hedefinin bir parçasıdır. Biz tarihiyle, kültürüyle, mimarisiyle kimlikli şehirler kurmaya çalışıyoruz. Mekanlar aynı zamanda bizim şahsiyetimizi belirliyor. Yani şehirler toplumun kültürünün, şahsiyetinin de bir ifadesidir. Biz kültürel mirasımızı unutmadan bu kültürel miras üzerine modern şehirlerimizi inşa etmek zorundayız. Türkiye'de maalesef bugüne kadar şehirlerimiz, şehirlerimizin ne bir ruhu ne bir felsefesi yoktu. Bir Selçuklu mimarisi, bir Osmanlı mimarisi bizim geleneksel özgün mimarimizdir. Maalesef bunlar yıkılmıştır ve bugün şehirlerimiz bizim kimliğimizi yansıtmaktan uzaktır. Bu nedenle biz geleneksel mimariye de sahip çıkmak, gelenekle moderniteyi uyumlu bir şekilde birleştirmek durumundayız. Yaptığımız, yapmaya çalıştığımız şey budur. Ama ne yazık ki halkımızın bir kısmı inanılmaz bir kara propaganda altındadır. Deniliyor ki medyanın büyük bir kısmı hükümet yanlısıdır. Bunun böyle olmadığını işte geçtiğimiz bir hafta on gün içerisinde gördük.
Bugün Sayın Başbakanımıza birçok medya kuruluşunda haksızca iftiralarla birçok yalan haber yer almaktadır. Kaldı ki normal medya çalışması farklıdır. Bizim karşımızdaki kara propaganda farklıdır. Dünyanın her yerinde olan alkol düzenlemesini bizde medya öyle yazıyor ki yasaklama olarak algılanıyor. Ağaç rekoru kırmış bir hükümet yeşil düşmanı olarak gösteriliyor. Elbette bizim de kendimizi bu konuda bazı kesimlere anlatma zorluğumuzu daha iyi düşünerek çalışmamız gerekmektedir. Ama böyle düşman bir medyanın beyin yıkaması karşısında ne yapsak maalesef yetmiyor. Sayın Başbakanım, çok kıymetli belediye başkanlarımız, bildiğiniz gibi son kanun değişikliğiyle altı bin üç yüz altmış sayılı Büyükşehir Kanunu ile bin yetmiş altı beldenin ve köylerin mahalle statüsüne geçirilmesi, diğer illerimizde de nüfusu iki yüzün altına düşen beş yüz üç belediyenin kapatılması söz konusu olmuştur. iki binin altına düşen belediyelerin. Böylece belediye sayısı yeni düzenleme ile yarıya indirilmiştir. Tabii ki bu durum hem partimiz içinden hem de partimiz dışından zaman zaman şikayetlere yol açmıştır. Ama değerli arkadaşlarım, hükümetimizin amacı milletimize hizmeti aksatacak bir uygulama hiçbir zaman olmamıştır. Aksine amaç hizmette verimliliği ve hızı arttırmak ve belediyelerimizin ekonomik imkanını yükseltmektir. Nüfus itibariyle köye dönüşen belde belediyelerinin personeli, borçları, halk ve hak ve alacakları artık il özel idarelerine devrediliyor. Ayrıca belediyeler için, illerde belediyeler için verilen paylar beş yıl süreyle il özel idarelerine sadece mahalleden köye dönüşen bu bölgelerde harcanmak üzere gönderilecek. Büyük şehirlerde ise büyükşehir ve ilçe belediyeleri gerçekleşen bütçesinin yüzde onunu köyden mahalleye dönüşen yerler için harcamak zorunda. Basit bir örnek kendi ilimden vermem gerekirse, bugün il özel idaresinin köylere yapmış olduğu yatırım bütçesinin yaklaşık on misli bir bütçeyle şimdi köyden mahalleye dönüşen bölgelerimizde hizmet imkanı ortaya çıkacaktır. Bu düzenlemeler doğal olarak hizmet imkanını arttıracaktır. Öte yandan bir konuya daha dikkatinizi çekmek isterim. Bizim kanunumuzda aynı dönemde İtalya il sayısını seksen birden seksen altıdan elli bire düşürdü. İlçeleri feshetti, diğer il ve ilçelere ekledi. Aynı ülke, önlemler diğer Avrupa ülkelerinde de var. Çünkü bütün dünyada devletler artık kamu yönetiminde verimliliği esas olmak, esas almak zorunda olduklarını biliyor. O ülkelerin bir kısmı bunu krize girdiği için yapıyor ama biz dirayetli yönetim gereğince bunları yapıyoruz. Eğer biz Türkiye'nin kalkınmasını istiyorsak, dünya milletleri sahnesinde saygın bir rol almasını istiyorsak bu tür reformları yapmak ve devam ettirmek zorundayız. Hatta ulaşım imkanları geliştikçe büyükşehir belediyeleri ve büyük ilçe belediyeleri güçlendikçe gelecekte de buna benzer reformların yapılması kaçınılmaz olacaktır. Bizler dünyadan geri kalamayız. AkParti hükümetleri her zaman geleceğe dönük bir vizyonla hizmet etmiş, bu nedenle başarılı olmuşlardır. Geçmişteki hükümetler gibi halka şirin görünmek için seçim öncesinde her yerde belediye açılsa, memura, işçiye, çiftçiye zamlar yapılsaydı en fazla bir seçim kazanır, sonra da kriz çıkarır ve bir daha seçim kazanamadan giderdik. Türkiye AK Parti'ye kadar bu filmi defalarca izledi. Bu tür geçici siyasetler yüzünden Türkiye'nin kalkınması da demokrasisi de geri kaldı. on yıldır hem ekonomide hem siyasette istikrar varsa işte bu dirayetli yönetim sayesinde vardır. Değerli belediye başkanlarımız, sizler bizim gönlümüzde her zaman başkanımızsınız. Sizin emeğinizin, tecrübenizin başımızın üstünde yeri vardır. İnşallah her zaman birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Daha birlikte yapacağımız çok işimiz var. Hizmet edeceğimiz çok yer var. AkParti bir hizmet partisidir. Biz baştan beri Sayın Başbakanımızın, Genel Başkanımızın liderliğinde millete efendilik değil, hizmetkarlık yapacağız dedik ve öyle yaptık. Yapmaya da gayret ediyoruz. Bu hizmet başarısı elbette bu partinin mensuplarının karşılıksız, fedakar hizmet aşkı ile elde edilmiştir. Bu partinin temelinde fedakarlık ve sabır vardır. Bu part-, bu partinin genel başkanı bir şiir yüzünden Pınarhisar cezaevinde dört ay mapus oldu. Oradan buraya çile ve sabırla gelip milletin gönlünde taht kurdu. Siyaset bir maraton koşusudur. yüz metre yarışı değildir. Siyasette başarı sabırla ve uzun dönemde gayretle çalışarak gelir. Siyasette hizmet makama bağlı değildir. Ben seçim kaybettim ama parti çalışmasını bir gün aksatmadım. Hiçbir sıfatım olmadığı halde Antalya'da teşkilatlarımızla çalışmaya devam ettik. Siyaset Akademisi'nde Türkiye'nin her yerine gidip çalışmamızı yürüttük.
Başkan olduğum zaman da, olmadığım zaman da dedim ki bu saflarda yer almış olmak, bu davanın neferi olmak, bu hizmete bir parça tuz tanesi ilave edebilmiş olmak hayatım boyunca taşıyacağım en büyük şereftir. Bir gün bana düşen görev partimin önünde bekçilik yapmaksa onu da şapkayı takar büyük bir şerefle yaparım diye her zaman ifade ettim. Hizmet için makam, başkanlık sadece son değildir. Şimdi altı yüz elli yedi sayılı kanun değişikliğiyle de önümüzdeki süreçte yeni düzenlemelerin yapılmasına yönelik gayretlerimiz devam etmektedir. İnşallah tecrübelerinizden değişik kademelerde faydalanma imkanımız olacaktır. Bu sebeple başkanlığı kaybettik, mağdur olduk gibi bir duyguya kapılmanıza mahal yoktur. Geçmişte belde belediye başkanlığı yapmış birçok arkadaşımız bugün ilçe, il, hatta büyükşehir belediye başkanlığı, milletvekilliği ve hatta bakanlık görevlerini yürütmektedirler. AkParti Türkiye'nin en güçlü partisidir. Sabırla ve azimle çalışan, önce nefer olmayı hedeflemişse her kimse başarı er geç gelir. Beldeleriniz için, hemşerileriniz için de üzüntüye mahal yoktur. Bu kanunu halka en iyi şekilde sizler anlatıyorsunuz, anlatacaksınız. Bundan sonra il ve ilçe belediyelerinin gelirlerini arttıracak, hizmet kabiliyetleri artacak ve en ücra köşeye bile daha iyi hizmet bu kanun sayesinde götüreceğiz. Sizler bunun öncüsü ve takipçisi olacaksınız. Ne siz, ne memurlarınız, ne de hemşerileriniz, yani vatandaşımız bu kanun dolayısıyla mağduriyet çekmeyecek. Bu konuda müsterih olun. Aslında belde belediyelerimizi kapatıyoruz gibi bir sözle doğru değil. Çünkü biz bu birimleri ilçe ve büyükşehir hizmet birimlerine dönüştürerek büyük şehirlerde daha güçlü ekonomisiyle personelini de koruyarak vatandaşın hizmetine sunuyoruz. Bu parti yükselmişse millete hizmet ederek, bu ülkeyi yükseltmişse millete hizmet ederek yapmıştır. Bunda hepinizin emeği vardır. Mevlana Hazretleri diyor ki, huduttaki muhafız huzurdakilerden daha iyidir. Yani ev ziyaretleriyle partimiz için gönül kazanmaya çalışan, gece gündüz demeden koşturan, adını bilmediğimiz kardeşlerimiz bu hizmette bizden üstündürler. Biz bunu biliyoruz. Bu sorumlulukla layık olmak için gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Bugüne kadar bu bayrağı siz yükselttiniz. Bayrağı indirmek yok. Bundan sonra da siz ön safta olacaksınız, geride durmayacaksınız. Tam tersine beldelerinize daha fazla hizmet götürmek için çalışacaksınız. Sizler artık Partilerimizin bölgelerinizdeki öncüleri olarak daha fazla koşturmanız gerekiyor. Şurada son on gündeki Türkiye tablosu bunu zannediyorum hepinize daha da iyi göstermiştir. Seçimde liderlik yine bölgelerinizde sizlerle birlikte yürüyecek. Biz de sizlerle çalışacağız ve taleplerinizi yerine getirmek için azami gayret sarf edeceğiz. Artık bu seçim süreci dış kaynaklı protesto eylemleriyle anlam değiştirmiştir. Bu seçimde aynı zamanda hep birlikte Türkiye yeni bir bağımsızlık mücadelesinin arifesindedir. Bu seçim küresel odaklara teslim olma veya dik ve bağımsız durma seçimi, teslim olmama veya dik bağımsız durma seçimidir. Sessiz çoğunluğun seçimidir. Şunu unutmayalım. Gezi Parkı bitecek. Başka şey çıkaracaklar. Sürekli olarak karmaşa çıkartmaya bu ülkede yüzyıllar boyunca çalıştılar. Mezhep ayrımını kışkırtacaklar. Terörü kışkırtabilirler. Yeni terör saldırıları da Allah korusun söz konusu olabilir. Bunu elbette hiç, hiçbirimiz istemeyiz. İçimize nifak sokmaya çalışacaklar. Nifak saldırısı artarak devam edecektir. Bu nedenle her zamandan daha fazla tek vücut olmak zorundayız. Bu defa bu millet başbakanını kimseye yedirmeyecektir. Bu inançla iki bin on dört Mart'ında yerel seçim sınavını bu kutlu yolda sadece bir ara istasyon olarak görüyor ve her zamanki heyecan, coşku ile yedi gün yirmi dört saat koşmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar sizlerin sayesinde bu bayrak yükseldi. İnşallah bundan sonra da yükselmeye devam edecektir. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Allah Türkiye'nin yolunu açık etsin.